Arkadaşlar Brawl Stars'ta kaybediyor diye Tibet çok sinirlendi. Şimdi de beni dövmeye başladı. Bakın şu koluma. Biraz sinirlendi kaybettim diye. Ben de dalga geçiyormuşum. Hem bana artistlik yapıyor hem de kendisi Brawl Stars'ta kaybediyor. Şimdi patlarım ona da ya. Bak kapıyı da kilitledim ondan kurtulmak için. Beni dövmeden kaçtım ya. Açalım bir, inşallah kapıda değildir.
Bunu da yeni yaptım. Yanık lezzetli.
Yine mi kaybettin? Video izliyor şimdi de. Yine mi kaybettin?
Bulut. Gerçekten kızıyorum. İnsan kardeşini böyle sinirlendirir mi anne?
Niye kaybediyorsun? Söyle arkadaşlara, söyle. Söyle arkadaşlara. Hem kaybediyorsun hem de bana artistlik yapıyorsun. Şimdi patlarım sana da ya. Tibet. Neden kızdın bana söyle.
Ne? Suyunu sürdüm. Sürdüm artık. Çok tez. Bunu vuruyorum. Dur dur.
Hadi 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 döv döv. Döv beni döv. Şak demedim, döv dedim. Iy, tükürüklü dövdüm, döv döv. Hadi dövsene.
Hı?
Hem kaybediyorsun, kaybettin ya.
Ya! Ben mi yiyeceğim?
Kaybettin Tibet. Lan lan hayır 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 hayır.
<laughs>
Ah. Ne izliyorsun sen? Bir de beni dövdün baksana.
Ay alın telefonu be. Ne yapayım?
Bay bay.